Selam. Hepiniz sayfama, kanalıma hoş geldiniz. Evet, kısa bir açılım yapacağız. İnsanlar senin arkandan nasıl konuşuyorlar? Neler diyorlar? Şöyle bir bakacağız kolektifim. Bütünün hayrına olsun. Bakalım anın enerjisiyle ilgili çekiyoruz. Neler diyorlar arkandan? Başlayalım. Evet, insanlar bir kere senin arkandan artık onlara göre sen çok fazla güçlendin. Gücünü eline aldın. Şu anda seni çok güçlü görüyorlar. Sanki kendi koltuğunda, kendi tahtında. Oh, gayet keyfin rahat. Gücünü ele almışsın. Belirli bir zorluklar yaşandıysa veya da bu insanlar biliyorlarsa böyle senin çok güçlendiğini, elinde kahven, resme bakın, elinde kahven, gayet konforunda, kendisini yormadığın, kendini üzmediğin, kendini tüketmediğin, gücünü eline aldığın, hatta artık gücünü etrafa doğru yansıttığın, çok fazla güçlüsün. Seni kim yıkar yahu be diyeyim. Şu duruşun asaleti bile. Oh ne güzel, ben kendimden eminim. Senden bu enerjiyi alıyorlar. Sen güçlendin. Eğer zayıf günlerin olduysa o günlerin son buldu. O günler bitti. O günler hayallerde kaldı. Böyle düşünüyorlar. Sen onlara göre şu anda çok güçlüsün ve çok güçlendin. Anın enerjisinde. Evet, bu insanları çok fazla düşündürüyorsun. Senin şu gücünü nasıl geri kazandın? Nasıl tekrardan küllerinden doğdun? Nasıl yeniden ayağa kalktın? Çok fazla insanları düşündürüyorsun. Çok fazla düşünüyorlar. Gerçekten seninle ilgili bayağı bunlara tasa dert olmuşsun. Bayağı keder olmuşsun. Senin güçlülüğünden bayağı rahatsız olan insanlar var. Bir kere bunu bil. Çok fazla düşünüyorlar seni. Çünkü onları bir düşünce enerjisinin içerisine duruşunla, auranla, gücünle karıştırmışsın. Hayırlı olsun kendilerine. Ve şu anda seninle ilgili Eğer evliysen eşin senin gücünün himayesine geçmiş olabilir. Yani bunu düşünüyorlar ve burada bu gücü kendinden mi aldın yoksa sen gerçekten mi? Yani bunu eşinin ailesi düşünüyor olabilir. Veya da iş ortamı için dinliyorsan nasıl bu kadar güçlendin? Düşünüyorlar. Sanki burada eğer eşi olanlar eşinin ailesi için dinliyorlarsa artık eşin senin kontrolüne geçmiş ve onlarla arasını bozmuşsun. Seni ara bozucu bir kimse olarak görüyorlar. Sanki sen artık aile ise aile, işse iş, sınırlarına hiçbir kimseyi yanaştırmıyorsun. Sanki artık bize güvenmiyor, artık bizden emin değil. Bizden güvenmediği için böyle bir enerji yansıtıyor diye düşünüyorlar. Düşün düşün noktadır işin diyelim. Burada senin kendi sınırlarından dolayı bazılarının tabii ki de bu işine gelmiyor ve seni ara bozucu kimse olarak görüp yargılıyorlar. Çünkü en çok yargılanan insan, insanlara sınır çizen, hayır diyebilen insandır. 2 çarpı 2 eşittir 4. Tabii ki bu bizim bireyselleşmemize engel olmayacak. İnsanlar ne düşünürse düşünsün deyip yola devam edeceğiz. Eğer kendimiz olmak istiyorsak, bireyselleşmek istiyorsak, başkalarına mahkum kalmaktan artık çıkmak istiyorsak, benim deyip er meydanına geçmek istiyorsak diyelim. Ve sen dinlenmelisin. Yani sen dinlenmelisin. Hani şurada dedim ya, koltuğunda kahveni içiyorsun. Kahveyi seviyor olabilirsin. Beni kim dinliyorsa. Burada sen dinlenmelisin. Sen artık bir kere senin artık insanlara göre enerjin sınırlı. Enerjin sınırlı. Öyle kendini yormayacaksın. Kendini yormadığın bir modda görüyorlar. Kendi hayatında bile artık kendine zaman ayırarak, dinlenerek, kendini de unutmayarak, şurada düşünme, kendini de düşünerek güçlendiğini, kendini de düşünerek artık gerekli yerlerde gerekli iletişimleri kestiğini, bunları senin kesmen gerekiyorsa evet ben makasla bu bağları keserim. Kusura bakmayın dediğini.
Ve dinlenmedesin. Artık sanki dinlendiğin, kendini izole ettiğin, her zaman ulaşılabilir değil, artık ulaşılamadığın, eğer sen birisine ulaşmak istiyorsan ulaştığın bir durumda seni görüyorlar. Ne olmuş buna? Hani bir noktada şu güçten seni kibirli veya da burnu düşse yere almaz veya da sana daha çok ön yargılı yorumlar yapan insanlar var gibi görünüyor. Senin gücünden rahatsız olmanın hikmeti. Cesaretlisin. Artık onlara göre çok cesursun. Aldığın kararların arkasında duruyorsun. Cesaretle, düşünerek, taşınarak hareket ediyorsun. Kendini yormuyorsun. Yani emek sarf ettiğin yerlerde oradan alman gereken bir şeyler var. Eğer oradan bir menfaatin varsa, oradan bir çıkarın varsa ancak o zaman cesaret edebilirsin. Hani o zaman beni yerimden kımıldatabilirsiniz. Öyle boş yatırımlara, boş laflara, boş işlere ayıracak bir zamanım yok. Bu işlere zaman ayıracağıma gerçekten konforuma ayırırım, dinlenirim. Hani neden kendimi yorayım ki? Ya da ben bundan önce kendimi çok fazla yordum. Elime ne geçti ki? Senin bunları düşündüğünü ve senin bu enerjide olduğunu söylediler. Sen çünkü artık gerçekten farkındalık dönemine girmişsin. İnsanlara göre sen artık olgunlaştın. Yani maymun gözünü açtı diyorlar seninle ilgili. Sanki seni daha önceden daha farkındalığı olmayan, daha dünyaya dar bir pencereden bakan, görüş açını sanki insanlara göre şu anda sen genişletmişsin. Şu anda gerçekten çok güzel enerjiler. Ha, onların işine gelmese de gerçek hayatta olması gereken enerjiler yaydığını sana söyleyebilirim. Farkındasın. Sanki artık sen kim sana zarar veriyor, kim dostun, kim düşmanın, artık nerede ne yapman gerekiyor, nerede nasıl davranmalısın, ne zaman hareket etmelisin, ne zaman şöyle bir durmalısın. Bunu artık biliyor dediler. Senin böyle olduğunu düşünüyorlar. Bunu artık biliyor, çözdü. Bir şeyleri çözdü. Hayatın felsefesini çözdü. Yani o bir kuzuydu, kurt oldu. Kurnazlık, senin çok kurnaz olduğunu artık. Yani eski sen nerede, şimdiki o nerede? Bambaşka bir mutasyon oldu. Eski o, ondan eser kalmadı. O bambaşka biri oldu. Resmen ona eskisi gibi yapamayız. Eskisi gibi davranamayız. Eskisi gibi davranırsak Artık korkak değil. Artık emek verecek değil. Bedavaya işçi değil, amele değil. O çok kurnaz. Yani kök söktürebilir bize ve onun böyle bir durumu var. Kök söktürebilir. Pişman edebilir. Çünkü o çok büyük bir aydınlanma geçirdi. Onu yaşadığı öfkeler bu hale getirdi. Senin iş dünyanda insanlara karşı veya da sana haksızlık yapan insanlar seni gözlemliyorlarsa senin çok ama çok öfkelisin. Hak etmediğin şeyler yaşamış olabilirsin. Yani hayat seni bir tilkiye çevirmiş. Hayat seni değiştirmiş. Öfkelerin var bilinç altında. Hazmedemediğin hırsların var insanlara göre. Güçlendin. Güçlenmek zorunda bırakıldın. Bunu senin hayatını da karıştıran ara bozucu kimseler de yaptı. Korkaklık duygunu yendiğini, çok fazla öfkeli olduğunu, yani ona bir dokunur, bir dokun bin ah işit. Bir kelime söylerken iyi iyi düşün. Karşılığında çok inanılmaz, inanılmaz. Yani inanılmaz tepkiler verebilir. Ortalığı kavurabilir. An enerjisinde çok öfkelisin. Onlara göre dokunulmayacaksın ve kendi hayatıyla ilgili çözümleri buldun. Kendi hayatının kapısının anahtarına eriştin. Çözümleri artık bulabiliyorsun. Kendi hayatında kimseye ihtiyacın yok. Yalnızlığınla sanki bir noktada artık barışmışsın. Kurnazlık veya da kurnaz insanları 10 kilometreden sanki artık çözüyorsun. Bağışıklık kazanmışsın. Hayatın felsefesini çözmüşsün. İnsanlara göre artık hayatındaki çözülmesi gereken konuları sen çözdün. Hayatına mührünü vurdun ve insanlara göre artık senin enerjini anlamıyorlar. Sen onlara pozitif misin? Sen onlara negatif misin? Sen ne alemdesin? Gizemlisin ve sırlısın. Senin hayatını evet merak ediyorlar fakat belki de uzaktan takip eden insanlar var. Fakat tam anlamıyla seni çözebiliyorlar mı? Enerjini anlayabiliyorlar mı? Hayır.
Hissettikleri sadece bu kadar. Çünkü hayatını kapatmışsın. Hayatından öğrenebildikleri kadarını sanki öğreniyorlar. Ve sen büyük bir afallama dönemi geçirdin. Büyük bir deprem geçirdin hayatında. Çok fazla bıçaklar yedin. Şaşkın şaşkın gezdiğin dönemler olmuş. Sanki yolunu şaşırtmışsın. Belki de dengesiz dengesiz yürüdün. Ne yapacağını bilemediğin, çıkmazlara girdiğin, aman Allah'ım ben bu işin içinden nasıl çıkacağım şimdi dediğin dönemlerden sonra herkesi kısıtlamışsın. Herkese şöyle bir durun demişsin. Hatta bu şimdiye kadar sorguladığın herkes olabilir. Haksızlık yapıldığını düşündüğün herkes olabilir. Hayır demeyi öğrenmişsin. İnsanlara göre sen artık hayır, hayır diyorsun. Hayır demek gerekiyor. Başkasına değil, kendime olan saygımdan hayır diyorum. Evet dediğim günlere çok güzel gördüm karşılığını hepinizden. Hayata böyle bir bakış açım var. Onlara göre. Ve bencilsin. Çok rahatını düşünüyorsun, konforunu düşünüyorsun. Adeta sadece yapman gerektiği kadarını veriyorsun. Burada bencilsin. Maddi de bencil olabilirsin, manevi de. Yani ben maddiyatımı da hak edenlerle paylaşırım. Maneviyatımı da hak edenlerle paylaşırım. Sizin gibi en sonunda bencil oldum. Oh, rahat edin. En sonunda başardınız. Sanki senden böyle bir enerji alıyorlar. Çok bencilleşti. İnanamıyoruz. Bu insan sevdiklerine karşı böyle değildi. İnanılmaz bencilleşti. Yaşadıkların seni bencillik abidesi yapmış olabilir. Kolektifim. Ve ketumsun, soğuksun. Artık soğuk bir enerjidesin. Öyle herkes canının istediğini sana söyleyemez. Herkes sana canının istediği gibi davranamaz. Herkes seni rahatsız edemez. Burnundan getirebilirsin ki zaten yanaşmak konusunda cesaret edemiyorlar. Çünkü soğuk bir duruşun var. Fakat sevdiğin insanları inanılmaz sevdiğini, koruduğunu, sahiplendiğini biliyorlar. Bu durumun arka perdesinde sevdiklerine karşı ama sadece sevdiklerine karşı Duygusalsın. Bu kadar. Çünkü sen artık bir şeyleri hayatında tükettin. Belki iyi niyetini tükettin. Belki empatini tükettin. Sadece empatin şu anda sevdiklerin için olabilir. Zarar verdiğin insanları tükettin. Veya da hayatında yaşadığın şeyler seni tüketti ve seni bu hale getirdi. Hiçbir şey sebepsiz olmuyor. Vardır bir hikmeti. Ve bu desteden son bir kart ve onlara göre sen muhteşem bir kart, yeniden doğmuşsun. Seni herhalde öldü zannediyormuştu birçoğu. Fakat sen bunu onların gözüne gözüne, kafasına kafasına, gözüne gözüne sokmuşsun, kafasına kafasına vurmuşsun insanların. Resmen kendini ispatlamışsın, muhteşemsin. Bayıldım. Şifa olsun kolektifim.